Merhaba, sayıları yazarken doğru mu yazıyoruz? Zaman, süre, sayma gibi anlamlarda sayılar yazıyla yazılır. Ama para, ölçü, istatistikte rakam kullanılır. Birden çok kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. iki yüz, üç yüz altmış beş gibi. Senet ve çeklerde sayılar bitişik yazılır. Yüzde ve binde işaretiyle sayı arasında boşluk bırakılmaz. İskambil oyunları bitişik yazılır. altmış altı, elli bir, yirmi bir, Roman rakamları yüzyıllar, krallar, kitap ciltleri gibi yerlerde kullanılır. İkinci Selim gibi dört ve daha çok basamaklı sayılar üçlü gruplara ayrılır. Kesirli ondalık sayılarda virgül kullanılır. Sıra bildiren sayılar üç farklı şekilde yazılabilir. Birleştirme sayıları yazıyla belirtilir. İkişer, dokuzar, yüzer. Kesirli ifadelerde ek alttaki sayıya gelir. bir bölü ikisi. Unutma, cümle rakamla başlamaz. Beş kişi geldi demelisin. Kuralları öğrendin. Peki sen en çok hangisinde hata yapıyordun? Takipte kalmayı unutma.